Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu BMW M4 mü M3 mü bunu kilometresini ölçeceğiz. Aslında ben bunu pazarda birisiyle takas etmiştim. Tabi satmadım arabayı. Benim araba aslında şuydu. Geç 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 geç. Geç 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 geç. Anam buydu. Bu da tabi bu şarj şeyi neden buraya gelmiş? 50 milyon tabi BMW olduğu için. 450 HP'ydi ama ben bunu 5000 HP yapmıştım. Yorumlara yazın abi neden yorumlara yazmayın abi neden değiştirdin, bu araba daha güzeldi, o araba çöplük gibi yazmayın. Çünkü o araba 780 HP, bu 450 HP. Yani biz böyle gidelim. Ne oluyor be? Heh, oldu. Yani ben hesabım 0 0 iken bu hesaba başladım. Hatta bunun gearbox yapamadım arkadaşlar. Yorumlara yazın kanal abi benim kanalımda gearbox ayarlı ayar şeyleri var diye. Ben şimdi size motorunu göstereceğim. Bu yüzlük tabi turbolara almadım. Onlara da alamadım. Çünkü fakirim. Sıfır param var, sıfır coin'im var. Şu anda burada tamam. Şimdi ben aslında şuradaki ışıkları coin'le aldım. Neyse siz hemen meraklanmadan geçelim. Arkadaşlar ben bu arabada 190 gördüm ya. O kadar güzel bir arabada 190 mı olurmuş ya? Ama ben de yani ne yapacağım? Onun turbosunu genişleteceğim. 10.000 10.000. Tabi karakterimizin şehire gelmişiz. Neyse ya, zaten orada şey var ya.
Başlayalım. Şöyle. Nasıl olmuş? Nasıl olmuş? Nasıl olmuş? Şöyle gidelim. Şöyle gidelim. Şu anda odama giren arkadaşlar dedemdi. Kardeşlerimin en sevdiği çikolatayı bana da almış. Özür diler sizden. Tabi. Odama girdiği için, videomu böldüğü için. Şimdi birisinden yarış isteği isteyelim. Girsene yarışa. Yorumlara yazın. Benle yarışsana abi deyin. Ben orada vardım abi deyin. Ben Aa, geçemedim. Bu arada biz şu anda yarışıyoruz. Sadece yolu uzattık. Tabi. İkinci bölümde hediye kutularını toplayacağım arkadaşlar. Sizlerle birlikte. Çok gizli bir yerde hediye kutusu var. Arabayı daha çok şey yapmalıyız. Hayır diyelim. Ana telefon düştü. Özür dilerim. Telefon düşer tabi. Çıkalım buradan. AVD modunda. Evet, her şey güzel. Şimdi kameraya basalım. Buradan gideceğiz. Aa, işten mide bulandırıcı. Aha, hediye kutusu gördüm. Yorumlara yazabilirsiniz. Abi ben bu kanalı çok sevdim. Abone oldum sana, like da attım. Başka ikinci bölümü çeker misin diye. Hatta benim okulda Ömer diye bir arkadaşım var. Onun da kanalı var. Yalnız o 251 abone. Ömer Erdinç Tube diye yazın, oyun macerası çıkar. Böyle metroda çekilmiş bir çocuk. İşte ona abone olun lütfen. O benim okuldan kankam. Ana çarptık. Tabii o da onunla aynı sınıftayız. Ömer Erdinç Tube yazın siz. O oyun macerası çıkar. Oyun macerasına şey yapın. Böyle tıklayın üstüne oyun macerasının. O kanala abone olun. Abone olmadıysanız.
Şimdi ben ne yaptım ya? Hediye kutularını almayacak mıydım ben? Çarpacağız. He. Aa, çarpacağız. Almadım mı ben ya hediye kutusunu? Aldım galiba. Yalnız arkadaşlar Galatasaray o maçta 5-1 yendi. Değil mi? Galatasaraylılar şampiyon. Tabii Galatasaraylılar şampiyondur. Ha, hediye kutusunu aldım galiba ben ya. Bir an unuttum. Neyse biz hız testini yapalım bir. Şöyle gidelim. Arkadaşlar ben de grip gibi bir hastayım. Böyle sesimin öyle geldiğine bakmayın. Ana çarptık. Ekrana bakayım derken çarptım. Of, sis oldu galiba. Neyse dondu oyun. Arkadaşlar biliyor musunuz Car Parking'in yeni oyunu çıktı. Ama ismini hatırlamıyorum. Neyse biraz sonra Google Play'den aratırız. Hadi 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 hadi. Durun arkadaşlar. Oradan döneceğim. O 125 kilometreye oradan yapacağım. 5000 lira kazanacağım. Şimdi benim kutuyu aldım ya. Şimdi unuttuğum kutuyu. İşte ondan 900 lira çıktı. Yani 9000'e 5000 ekledim, 14.000. Faster. Neyse. Bu şeyden geçeriz biz ya. Şimdi 125 yapalım oradan gidip. Yalnız ben gece gündüz döngüsünü açtım. Böylece gece oluyor, gündüz oluyor. Bir de akşam oluyor. Ne ya bu? Hadi bakalım 120 yapmaya.
Ya çok yaklaşmıştık ama ya. 144 olduk. Oraya geçemedik ya. Of. Neyse, motor hasar gördü. Bir garaja gidelim de. Neyse arkadaşlar, ikinci bölümde bu arabanı daha çok güçlendireceğim. Faster diyor hep. Hata çıkmış galiba. Bu sefer bay bay. İkinci bölümü bekleyin. Bay bay.